Şu balığı alabilirsiniz. Şimdi ya
Alamadınız mı?
Aldık bir tane. Canlı duruyor.
yakaladık da sizi göremedik. Şurada oynuyor.
Güzel.
İş görür herhalde.
Teşekkür ederim.
Güzel rastgele. Oha nasıl kaçırdı bak.
Hani Barış?
Poz.
Aha. Var bir tane vardı ucunda. Yok mu?
Ucunda değildi. Kamerayı mı alıyorsun?
He.
He dur o zaman. Onu bir dondur. Ya da yan takma anını çek.
Suyun içi yem dolu baksana. Balık dolu. Bir tane çekemiyorsun anasını satayım.
Ulan gören de zannedecek deminden beri ben çekiyorum. Bir şey yapsaydım, reklamını yapsaydım. Bunların hepsini ben tuttum diye.
Tabii canım, ben tuttum hepsini.
Tamam işte o reklamı yap. Salıyoruz.
Sal bakayım. Sal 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 sal. Çek. Olmuyor Barış. Beceremiyorsun.
Beceremiyoruz hakikaten de. Ulan yılların balıkçısı Poz.
Post tabii canım. Hadi bir kez daha deneyelim.
Hazır mısın? Kayda al.
Kayıttayız zaten. Çek.
Ya nasıl kaçırıyor ya?
Ver ver.
Dur, dur yakalayacağım.
Son şansın. Tuttun tuttun.
Olur mu ya? Sen deminden bir rastgele göbeğine karnına takıyorsun, biz bir şey demiyoruz.
Olur canım.
<laughs> Adam yem atmadan da balık tutacak pozisyonda yani, o derece.
Sen yem atıyorsun tutamıyorsun.
Ben ama adil yanaşıyorum olaya. Balık eğer şey yaparsa, tongaya düşerse, düşmezse yakalamıyorum. Sen ne yapıyorsun? Karnına takıyorsun kancayı.
Aha kedi geldi. Her yerde olduğu gibi.
Karides yer mi acaba?
Yer yer.
Bu tuttuklarımız ne ya bizim cinsi? Balıkların? Bilmiyoruz. Geliyor mu?
Geliyor. Niye gelmiyorlar ya?
Arkadaş anlatamıyoruz değil mi?
Şuradan karides vereceğim mi?
Veremem ben, dokunmuyorum ben. Fotoğraf çekiyorum. Tutarım ben sadece.
Evet tamam. Önce bir karidesimi alayım şuradan. Sen nereye çekiyorsun? Manzara mı çekiyorsun?
Bir tane ağa getir, ağayla tutarım. <laughs> Daha kolay ya.